Amedspor ve Diyarbekirspor'un yoğun maç programı. Amedspor ve Diyarbekirspor, sezonun ilk yarısında kalan maçları arka arkaya oynayacak. Amedspor'un dört ve Diyarbekirspor'un da iki maçı kaldı. Misli nokta com ikinci Lig Beyaz Grup'ta son haftalardaki çıkışı ile dikkat çeken Amedspor, yirmi üç Aralık Çarşamba günü deplasmanda Ankara Demirspor ile karşılaşacak, yirmi altı Aralık Cumartesi günü Diyarbakır'da Sancaktepe F K ile karşılaştıktan sonra otuz Aralık'ta yapılacak on sekizinci hafta maçlarında haftayı maç yapmadan bay geçirecek, altı Ocak'ta deplasmanda K, Maraşspor ile karşı karşıya gelecek olan Amedspor, on dört Ocak'ta ise erteleme maçında Çorum F K'ya konuk olacak. Amedspor, kalan dört maçın üçünü dış sahalarda ve birini de kendi sahasında yapacak, böylece Amedspor yirmi iki günde dört maç yapmış olacak. Diyarbekirspor dört günde iki maç yapacak. Misli nokta com üçüncü Lig birinci Grup lideri Diyarbekirspor ise kalan iki maçın birini sahasında ve birini de deplasmanda yaparak iki bin yirmi yılına veda edecek. Bu pazar Kocaeli temsilcisi Belediye Derinspor ile deplasmanda kozlarını paylaştıktan sonra yirmi dört Aralık Perşembe günü Diyarbakır'da İstanbul ekibi Arnavutköy Belediyespor ile karşı karşıya gelecek. Misli nokta com ikinci Lig ve üçüncü Lig'de sezonun ikinci yarısı yirmi dört Ocak iki bin yirmi bir'de başlayacak.